Hepinize merhaba. Ben Geleceğin Liderleri kanalından Beyza. Bugün sizlere adını dünyanın en zenginleri listesinde duymaktan alışık olduğumuz Jeff Bezos'un hayatını, kariyerini ve ismini duymamızı sağlayan Amazon'dan bahsedeceğim.
C E O entrepreneur, born in nineteen sixty-four, Jeffrey.
İlk olarak Jeff Bezos kimdir? Tam adı Jeffrey Preston Bezos olan Jeff Bezos, Amazon'un kurucusu ve ayrıyeten uzay bilimleri araştırmaları yapan Blue Origin'in kurucusu, sahibi ve e-ticaretin gelişmesinde kilit rol oynayan Amerikalı bir girişimcidir. on iki Ocak bin dokuz yüz altmış dört tarihinde New Mexico'da dünyaya gelmiştir. Çok küçük yaşlardayken bilgisayarlara hayranlık duyan Jeff Bezos, bu hayranlığını daha da ilerleterek ileride Princeton Üniversitesi'nde bilgisayar bilimi ve elektrik mühendisliği bölümü okudu. Daha lisedeyken bile gençlerin yaratıcı düşünmesi için Dream Institute'u geliştirdi ve böylelikle girişimci zekasına sahip olduğunu kanıtlamış oldu. bin dokuz yüz doksan tarihinde New York'ta yatırım bankasında işe girdi. Kısa süre sonra kıdemli başkan yardımcısı olan Bezos, internetin yatırım olanaklarını inceliyordu. Muazzam potansiyeli girişimci hayal gücünü harekete geçirdi. bin dokuz yüz doksan dörtte bankadan ayrıldı ve sanal kitapçılık kurabilmek için Washington'a taşındı. Bir avuç çalışanıyla garajında çalışan Bezos, site için yazılım geliştirmeye başladı. Adını Güney Amerika'nın nehrinden alan Amazon, ilk kitap satışını Temmuz bin dokuz yüz doksan beş tarihinde gerçekleştirdi. İlk zamanlar sadece kitap satışıyla başlayan Amazon, daha sonra C D satışlarına ve video indirmelerine başladı. Bezos bin dokuz yüz doksan dokuzda siteye açık arttırma ekleyerek diğer sanal mağazalara yatırımda bulundu. iki bin beş yılında Amazon tüketiciye elektronik, giyim, donanım da dahil olmak üzere birçok alanda yardımda bulundu. iki bin altı yılında dünyanın en büyük hizmeti haline gelen Amazon Web Services tanıtıldı. iki bin yedi yılında tüketicilerin kitap alıp satması için üretilen Kindle uygulaması öne sürüldü. Kindle iki bin on yılında ciltli kitapların satışını açtı. Aynı yılda Amazon kendi televizyon şovlarını ve filmlerini yapmaya başladı. Yıllar süren çalışmalarla iki bin yirmide yüz milyar gelir elde ederek rekor kırdı.
Slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.